Erzurum'da Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı koordinasyonunda yürütülen Cazibe Merkezlerini Destekleme Programı kapsamında biz bu projeye finansman desteği sağladık. Bu proje ile sahip olduğumuz iklim koşullarının spor turizmine kazandırılması amacıyla hem profesyonel olarak hem amatör olarak futbolla ilgilenen takımların yaz kamplarını burada yapıp performanslarını artırmalarına destek veriyoruz, hizmet ediyoruz. Bu proje bir taraftan profesyonel futbol takımlarına hizmet verirken diğer taraftan da yerelde futbolla ilgilenen, top oynayan genç arkadaşlarımızın bir araya gelmelerini, yeteneklerini geliştirmelerini ve takım ruhu içerisinde antrenman yapmalarına hizmet etmektedir. Biz bu proje kapsamında dört adet FIFA standartlarına uygun sahalar yaptırdık.
Erzurumspor Futbol Akademisi olarak e, sporcularımızı geliştirmek için en önemli ihtiyacımız olan materyal saha. E, biz bu konuda şu an çok şanslı durumdayız. E, Kudaka'nın kazandırdığı sahalarla birlikte toplam altı tane çim sahada antrenman yapma fırsatımız var.
Küçük yaş gruplarından özellikle yaz okullarında çocuklarımızı burada antrenmanlar yaptırıp yaşları ilerledikçe kulüplere yönlendirme ve daha sonrasında branşımız olan futbol dalı için konuşuyorum. İlerleyen dönemlerde futboldan ekmek yemeleri için inanılmaz bir imkan sağlıyor.
Tesislerimiz yani çok açıdan iyi. Yani gidiyoruz orada fitness'ımızı yapıyoruz, yemeğimizi yiyoruz. İstediğimiz zaman odalarda kalıyoruz yani. Bunlar olmasaydı daha imkanlarımız kısıtlıydı ama bunlar olduğu için daha iyi.
Çok güzel saha zemini düz ve düzgün olduğu için daha iyi antrenman yapabiliyoruz.
Benim bundan sonraki ilk önce Erzurumspor'a ve ondan sonra da gittikçe ilerleyen kulüplerde elimden gelen en iyisini yaparak iyi bir futbolcu olmak.
Yine Atatürk Üniversitesi bünyesinde hizmet verebilecek performans ölçüm test merkezi inşa ettirdik. Biz burada yaz kampına başlamadan önce her türlü e, sporcunun performansını ölçüyoruz. Antrenörler bu ölçülen performans doğrultusunda e, çeşitli planlar, e, antrenman planlar oluşturuyorlar. Sporcuları test ediyorlar. Kamp tamamlandıktan sonra tekrar Burada performans ölçüm işlemleri yapılıyor ve aradaki farkı açık bir şekilde görüyorlar. Böylelikle profesyonel anlamda futbolla, yüzmeyle ilgilenen sporcularımızın buradaki kamptan ne tür fayda elde edebildiklerini bizzat son derece teknolojik olarak gelişmiş cihazlar doğrultusunda ölçüp görebiliyoruz.
Biz sporcunun öncesinde hangi özellikleri hangi seviyede olduğunu tespit ediyoruz. Örneğin bir atletizmcinin dayanıklılık kapasitesi ne? Bir kayakçının kuvveti, bacak kuvveti ne durumda? Ya da bir voleybolcunun sıçrama kuvveti ne durumda? Bunların önceden tespit edilmesi lazım ve bunların objektif kriterlerle tespit edilmesi lazım. Tam bu noktada işin spor bilimi devreye giriyor ve bunları her bir cihazımızla o spor branşına ait ölçüm ve testlerle, ki bu testlerin hepsi geçerlilik güvenilirliği yapılmış testler, yani dünya literatüründe, spor biliminde kabul edilmiş testler.
Avrupa'dan çeşitli e, takımlar, Almanya gibi, Avusturya gibi takımlar gelip burada olimpiyat hazırlıklarını yapabiliyorlar. E, Bunun yanı sıra milli atletler e, çeşitli müsabakalara hazırlanırken burada kamplar yapıp hem performanslarını ölçür, ölçtürüp hem de e, her türlü imkan e, ve teknolojik alet eşliğinde e, kendilerini test edip rakiplerine göre durumlarını ölçebiliyorlar. Özellikle profesyonel anlamda spor yapanların her türlü ihtiyacını karşılayabilecek duruma gelmiş olduk ve spor turizminde Erzurum'u iddialı bir konuma getirmiş olduk.
Kuzeydoğu Anadolu Kalkınma Ajansı tarafından hayata geçirilen Yüksek İrtifa Sporcu Kampı ve Sporcu Performansı Değerlendirme Merkezi projesi, Erzurum'u spor turizminde marka kent konumuna getirdi. Her yıl yerli ve yabancı onlarca takımı ağırlayan kamp merkezi projesinin hedefi, spor turizminden alınan payı artırmak, şehrin ekonomisi ve marka değerini yükseltmek.